Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Bugün bel ağrılarına iyi gelen egzersizleri yapmaya çalışacağım sizlere. Bu egzersizleri yapacağınız uzun antrenmanlar sonrası ya da evde vakit buldukça bel ağrılarından kurtulmak için düzenli bir şekilde yapabilirsiniz. Hazırsak başlayalım. Sırt üstü uzanıyorum. Ellerimi yanda gevşek bir şekilde uzatıyorum. Kafam çok hafif kaldırıyorum ve ilk hareketimi şu şekilde başlayacağım. Ee, bu arada ayaklarımın açıklığı omuz hizamda olması gerekiyor ve ellerim hemen kalçamın yanlarında. Şimdi kalçamı yukarı doğru kaldırarak indiriyorum. Kaldırıp ve indiriyorum. Hazır mıyız? yirmi tekrar yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Gördüğünüz gibi kalçamı yukarı kaldırırken nefes veriyorum. Evet. Yaklaşık on on beş saniye dinlendikten sonra ikinci setime geçmiş olacağım. Zaten hareketlerin çoğunu iki set yapacağız. Hazır mıyız? Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet ve ilk hareketimi bitirdim. İlk harekette gördüğünüz gibi göğsümü sabit tutuyorum, ayaklarım sabit ve sadece kalçamı nefes vererek yukarı doğru çekiyorum. Şimdi sol elimi Dizime doğru uzatıyorum ve sağ elimi üzerine getiriyorum ve dikkat ettiyseniz sol elimi yapıştırıyorum. Sağ elim gevşek ve sağ omuzumu yukarı kaldırarak karın bölgemi sıkıştırmaya çalışıyorum. Hazırsak yirmi tekrar başlayalım ve omuzumu kaldırdığımda nefes vermemiz gerekiyor. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet. Aynı hareketi ters taraf yapıyorum. Bu sefer sağ elimi koyuyorum, sol elim boşta ve sol omuzumu kaldırarak nefes veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ve biraz gevşiyorum. Daha çok bel hareketlerini yapacağız ama e, karın kaslarımızı da bir iki hareket ekleyip e, beli desteklemek için bunları da yapmamız gerekecek. Tekrar ters tarafı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ve ters tarafı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, daha sonra gevşiyorum. Ve şimdi her iki ayağımı uzatıyorum. Sol dizimi göğsüme doğru çekiyorum. Kafam yerde ve her iki elimle dizimden kavruyorum ve göğsüme doğru bastırarak yaklaşık yirmi saniye sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Gevşetiyorum ve ters tarafı çekiyorum göğsüme doğru. Yine aynı ellerimle dizimi göğsüme doğru bastırıyorum. Ve başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Süre azaldıkça baskıyı e, arttırabiliriz. Şimdi ters tarafı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Gevşeterek ters tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet. Şimdi ayaklarımı uzatı pozisyonda ve ellerim yine yanda, kafamı geriye koyuyorum ve belimin hemen altında tünel oluşturacak şekilde karnımı yukarı çekerek evet omurumu zorluyorum. Hazır mıyız? Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu hareketi yaptığımızda hemen şu altta tünel gibi e, oluşması lazım ve elimizin rahatlıkla içeri geçmesi gerekiyor. Daha sonra yüzüstü yatıyorum. Evet. Olduğum yerde dizlerim şınav pozisyonunda. Evet, dizlerim yerde, ayaklarım yerde. Hemen göğsümün yan tarafında ellerim ve vücudumu değil de daha çok üst bölgeyi kaldırarak nefes veriyorum ve belimi geriyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Evet. Tek set yaptıktan sonra dinleniyoruz ve son hareketimize geçiyoruz. Dizlerimiz yerde, ellerimiz yerde ve karnımı içeri çekerek sırtımı yukarı doğru baskılayarak yukarı doğru itiyorum. Ve bu şekilde yaklaşık yine yirmi saniye sayıyoruz. Hazırsak başlayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, evet. Ve dinleniyoruz. Birkaç açma germe yapacağız ve antrenmanımızı sonlandıracağız. Daha sonra dizlerim az önceki pozisyonda yerdeyken kalçamı geriye doğru uzatıyorum ve kollarımı öne doğru, özellikle sırt bölgesini iyice geriyorum. Daha sonra elimi ortaya getiriyorum. Sol elimi ve sağ elimle alttan diğer tarafa uzanmaya çalışıyorum, soluma doğru. Ve bu esnada da belimi de germiş olacağım. Birkaç saniye durduktan sonra ters taraf. Evet. Yapacağınız antrenmanlar sonrası özellikle bele gelen bu egzersizleri düzenli bir şekilde yaparak bel ağrılarından kurtulabilirsiniz. Umarım katkı sağlamıştır. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.